Merhabalar değerli izleyenler, Avusturya'dan karşınızdayız. Fenerbahçe Futbol A takımımız 2024-2025 sezon öncesindeki hazırlık çalışmalarına devam ediyor. Şu anda ikinci kamp dönemimizin ikinci günündeyiz ve akşam antrenmanımızı teknik direktörümüz Sayın Jose Mourinho yönetiminde gerçekleştireceğiz. An itibariyle de akşam antrenmanımız başladı. Jose Mourinho yönetiminde antrenmanımıza az önce başladık. Avusturya kampımıza dün akşam saatlerinde yaptığımız antrenmanla başlamıştık biliyorsunuz. Dün sabah saatlerinde Fenerbahçe Can Bartu tesislerimizden ayrılarak Avusturya yolculuğumuza başlamıştık. 2 saat 10 dakikalık uçuşun ardından Avusturya Graz Havalimanı'na iniş yapmıştı takımımız. Daha sonrasında da Bad Waltersdorf bölgesine yarım saatlik bir karayolculuğun ardından konaklama yaptığımız otele giriş yapmıştık ve dün akşam saatleri itibariyle de ikinci kampımızın ilk günündeki çalışmalara başlamıştık. Bugün de ikinci gün çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sabah saatlerinde bir antrenmanımız oldu. Bugün günün ikinci antrenmanı. Futbolcularımız da çalışmalarını sürdürüyor. Öte yandan sakatlıktan dönen futbolcumuz Çağlar Söyüncü de bireysel olarak çalışmalarına devam ediyor. O da en yakın zamanda takımla beraber çalışmalara katılacak. Teknik heyetimizin hazırladığı programları şu an için uyguluyoruz. Birazdan ısınma bölümü tamamlanacak. Antrenmanın bir başka bölümüne geçilecek. Avusturya'da 11 gün süren kampımız olacak ve 11 gün içerisinde 3 hazırlık maçı oynayacağız. İlk hazırlık karşılaşmamız Avusturya ekibi Admira Wacker. Admira Wacker ile 6 Temmuz Cumartesi günü ilk hazırlık karşılaşmamızı oynayacağız.
Şu anda da basına açık olan antrenmanımızdan bizler de canlı olarak bu güzel görüntüleri paylaşıyoruz. Futbolcularımız yoğun bir tempoda çalışmalarını sürdürüyor. Şu an için yükleme dönemindeyiz. Kamp boyunca da bu yükleme dönemi bizler için devam edecek. Biliyorsunuz 24-29 Haziran tarihleri arasında ilk hazırlık kampımızı Fenerbahçe Serkan Acar Resort and Sport Topuk Yaylası tesislerinde yapmıştık. Ve kampımızın son gününde Romanya ekibi Petrolul Ploiești ile bir hazırlık karşılaşması oynamış. Takım kaptanımız Edin Dzeko ve futbolcumuz Miha Zajc'ın golleriyle rakibimizi 2-1 mağlup etmiştik. İlk hazırlık karşılaşmamızdan başarılı bir şekilde galibiyetle ayrıldık ve Topuk Yaylası tesislerimizdeki kampımızı da noktalayarak İstanbul'a dönüş yapmıştık ve az önce de yayınımızın başında bahsettiğim gibi ikinci kamp dönemini şu an için sürdürüyoruz. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde son sürat çalışmalarımız devam ediyor. İlk resmi maçımızı 23 Temmuz Salı günü saat 21.30'da oynayacağız. UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme ilk maçı deplasmanda oynanacak ve yapılan kura sonucunda ikinci önelemede rakibimiz İsviçre ekibi Lugano. Değerli izleyenler, tekrar hatırlatalım. İsviçre ekibi Lugano ile 23 Temmuz Salı günü saat 21.30'da deplasmanda Thun Arena'da karşılaşacağız. Daha sonrasında da ikinci önelemenin rövanş karşılaşması da mabedimizde oynanacak. Bir hafta sonrasında Rövanş maçında da ilk maçta da rakibimizi mağlup ederek adımızı 3. ön eleme turuna ve daha sonrasında da playoff'tan adımızı Şampiyonlar Ligi gruplarına yazdırmak istiyoruz. Bu sebeple de çalışmalarımıza son sürat devam ediyoruz. Az önce belirttiğimiz gibi. Evet. Şu anda Avusturya Bad Waltersdorf'ta hava sıcaklığı 22 santigrat derece, bulutlu bir havada kampımızın ikinci gününde çalışmalarımıza çift antrenmanla devam ediyoruz. Yarın da yine aynı şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi milli oyuncularımızdan şu an için yoksun çalışıyoruz. Teknik direktörümüz Jose Mourinho'nun geçtiğimiz gün bizlere verdiği özel röportajında da bahsettiği gibi kampımızın ikinci hafta itibariyle Dominik Livakovic, Dušan Tadic ve Sebastian Szymanski de takımımıza dahil olacak. Herhangi bir aksilik olmaması durumunda sağlıklı bir şekilde sezon öncesi hazırlıklarımıza oyuncularımızın katılımıyla devam edeceğiz. Öte yandan dün akşam saatlerinde de A milli futbolcularımız Ay yıldızlı formamızı ve bizleri başarılı bir şekilde temsil etti. Son 16 turunda Avusturya'yı 2-1 mağlup ederek adını çeyrek finale yazdırdı. Tüm A milli oyuncularımıza ve milli formayla mücadele eden tüm futbolculara başarılar diliyoruz. Umuyoruz ki yolun sonu final ve kupa olur. Sağlıklı bir şekilde de daha sonrasında milli futbolcularımızın dönüşünü bekleyeceğiz.
Değerli izleyenler, bazı notları da Süper Lig sezonu öncesi başlamadan aktaralım. Bu sezon yabancı kuralı farklı olacak. Geniş kadroda en fazla 12 yabancı futbolcu olabilir. Sahada ise herhangi bir sınır bulunmuyor. 11 yabancı futbolcu da sahada süre alabilecek. Yeni sezon itibariyle 2007 yılına kadar, yani 2024, 2025, 2025, 2026 ve 2026-2027 sezonunda 3 sezon boyunca 12 yabancı kuralı uygulanacak. Şu an için Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı kural bu şekilde. Herhangi bir değişiklik olması durumunda zaten sizlere bu değişiklikle alakalı bilgileri paylaşacağız. 2024-2025 Süper Lig sezona bakacak olursak 9 Ağustos Cuma 2024 tarihi itibariyle Süper Lig'e başlayacağız. Birinci hafta karşılaşmaları 9 Ağustos itibariyle oynanacak. Ve son hafta karşılaşması ise 1 Haziran 2025 Pazar günü itibariyle de Süper Lig sezonu tamamlanacak. Yeni sezon itibariyle 19 takımın mücadele edeceğini belirtelim. Biliyorsunuz yaşadığımız ne yazık ki Covid ve daha sonrasında da deprem, 6 Şubat depremi sebebiyle bazı takımlarımız ligden düşürülmemişti. Bu konuda da parantez açacak olursak o acı günde hayatını kaybeden yurttaşlarımızın Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz ve yaralanan vatandaşlarımızın da tekrar tekrar Acil şifalar diliyoruz. Umuyoruz ki en yakın zamanda yaralarımızı sarma süreci tamamlanır. Evet, takımımıza tekrar dönecek olursak az önce Süper Lig başlangıç ve bitiş tarihlerinden bahsetmiştik. Şampiyonlar Ligi sürecinden sizlerle paylaşmıştık. Yine yeni Şampiyonlar Ligi formatını ilerleyen günlerde yine sizlerle paylaşacağız. Detaylı bir şekilde anlatacağız, aktaracağız. Çünkü biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi formatı değişti. Daha doğrusu Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi ve UEFA Avrupa Ligi süreci de biraz değişti. Format değişikliği sebebiyle de birçok kişinin aklında soru işareti vardır. Bu noktaları da aydınlatacağız. Aynı zamanda transfer çalışmaları da son sürat devam ediyor. Son olarak yayınımızın da başında bahsettiğimiz gibi Çağlar Söyüncü geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Fenerbahçe futbol A takımımızda geçirmişti. Geçtiğimiz gün itibariyle de artık Fenerbahçe futbol A takımımızın oyuncusu bonservisiyle birlikte Çağlar Söyüncü sağlıklı bir şekilde başarılı yıllar geçirir, kupalı yıllar geçirir diyelim. 24 Haziran itibariyle yaz transfer penceresi açılmış ve 13 Eylül 2024 tarihine kadar, 13 Eylül akşam saat 22.00'a kadar yaz transfer dönemi devam edecek. Herhangi bir şu an acil bir durum söz konusu değil. Tekrar taraftarlarımızı bunu hatırlatalım. 13 Eylül'e kadar transfer penceresi açık kalacak. Yani sezon başlamış ve birkaç hafta geçmiş olacak. Teknik direktörümüz Jose Mourinho, Başkanımız Sayın Ali Koç, Yönetim Kurulu üyemiz Acun Ilıcalı ve Sportif Direktörümüz Mario Branco konuyla ilgili zaten son sürat çalışmalarına devam ediyor. Evet, ısınma bölümünü az önce tamamladık ve şu anda toplu güzel bir oyuna tanıklık ediyoruz. Kameraman arkadaşım Yılmaz Kumcu ile birlikte sizlerle bu eğlenceli antrenmanı paylaşıyoruz.
Evet, az önceki oyunu kim kazandı tartışması vardı. Evet, şu an için mavi takım önde. Evet, turuncu takım da yetişti diyebiliriz. Kıran kırana bir mücadele var şu anda. Buradaki süreçte dönüşten sonra bekletmemesi gerekiyor. Tabii hazırlanan drillin ardından şutu kolay olmuyor. Ve hızlı da olmanız gerekiyor aynı zamanda bu oyunda. Evet, Rade Krunic ve Edin Dzeko yarışında aynı anda goller atıldı. Rodrigo Becao ve Mert Hakan yarışında devam etti. Evet, oyunun bittiğiyle alakalı yanlış anlaşılma oldu. Şu an kaldığı yerden devam ediyor. Evet, takımlar yer değişiyor şu anda.
Evet, yarışma son hızıyla devam ederken müsaadenizle ben de sizlere kamp dönemindeki hazırlık karşılaşmalarımızı detaylı olarak aktarmak istiyorum. 6 Temmuz Cumartesi günü Türkiye saatiyle saat 20'de Fenerbahçe Futbol A takımımız ikinci kamp döneminin ilk hazırlık karşılaşmasında Admira Wacker'le karşılaşacak. BSFZ Arena'da oynanacak karşılaşma, tekrar hatırlatalım, Türkiye saatiyle saat 20'de olacak. Avusturya saatiyle 19'da oynanacak. Bir saatlik bir zaman dilimi farkı mevcut. Daha sonrasında ikinci hazırlık karşılaşmamız Avusturya kampımızda 10 Temmuz Çarşamba günü olacak. Hajduk Split'le Türkiye saatiyle saat 20'de tekrar oynanacak karşılaşma Merkür Arena'da olacak. Evet, bu arada yarışmayı mavi takım kazandı. Turuncu takım bu durumdan çok mutlu değil. Evet, güzel bir oyunu geride bırakıyoruz ve antrenmanımız bir başka program ile devam edecek. Tekrar hazırlık karşılaşmamıza ve karşılaşmalarımıza baktığımız zaman 13 Temmuz Cumartesi günü Avusturya kampımızdaki son hazırlık karşılaşmamızı oynayacağız ve İstanbul dönüşümüz daha sonrasında başlayacak. Fenerbahçe Futbol A takımımız 13 Temmuz Cumartesi günü Türkiye saatiyle saat 19.30'da Strasbourg ile yine Merkür Arena'da karşılaşacak. Bu karşılaşmalar için taraftarlarımız tribünden takip edebilecekler. 2 Temmuz'da başlayan Avusturya kampımıza Strasbourg karşılaşmasıyla birlikte 13 Temmuz'da Cumartesi günü maçın ardından İstanbul dönüşümüz başlayacak. Evet, teknik direktörüm Sayın Jose Mourinho yönetiminde çalışmalarımız devam ederken bizler de kameraman arkadaşım Yılmaz Kuyumcu ile birlikte an be an notlarımızı ve gelişmeleri paylaşırken antrenmandan özel olarak bu görüntüleri paylaşıyoruz. Evet, çalışmalarımız devam ederken sizlerle hazırlık karşılaşmalarımızın takvimini paylaştık. Yayında da bahsettiğimiz gibi ilk resmi maçımız İsviçre ekibi Lugano'yla olacak. 23 Temmuz Salı günü saat 21.30'da deplasmanda Lugano'ya konuk olacağız. Thun Arena'da oynanacak karşılaşma. Taraftarlarımızın desteğiyle kazanarak rövanş maçına rahat dönüş yapmak istiyoruz. Evet değerli izleyenler, 2024-2025 sezonu öncesindeki kampımız Avusturya'da devam ediyor. İkinci gününün ikinci antrenmanından canlı olarak görüntüleri paylaşırken aynı zamanda gelişmeleri ve notlarımızı sizlerle paylaştık. Burada yayınımızı şimdilik noktalıyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.